Hoş geldiniz değerli izleyenler, Serbest Kürsü izleyenleri. Evet, Pakistan-Hindistan savaşı başladı. Pakistan-Hindistan savaşında şu anda karşınızda tabii ki canlı yayındayım ve bu yayınla tabii ki sizlere ne diyeceğiz? Önemli bir videonun haberin müjdesini vereceğim. Hindistan ve Pakistan arasında Pakistan'ın da zaferlerini kapsayan ama Hindistan'ın da saldırılarını anlık öğrenmenizi kapsayan bir video haber tabii ki karşınızda olacak. Tekrar söylüyorum, çok güzel ve etkili bir yayın gerçekleştirdik ve Hindistan'ın son saldırısı var. Gerçekleri öğreneceksiniz. Evet, gerçekleri öğreneceksiniz. Son saldırı birçok şeye tabii ki etki sağlayacak. Tekrar söylüyorum değerli izleyenlerim. Tekrar söylüyorum, şu anda, evet, şu anda gördüğünüz gibi Hindistan Pakistan'a saldırdı ve yeni saldırıya karşılık Pakistan'da karşılık veriyor. Evet, Hindistan-Pakistan arasındaki çatışmalar. Çatışmalar. Evet, şu anda değerli izleyenlerim, Hindistan-Pakistan çatışmasında şehir vuruldu ama Pakistan'da 5 savaş uçağını düşürmüştü Hindistan'ın. Yoğun çatışma var ve bu mükemmel yayın, bu güzel yayın yeni kanalım Serbest Kürsü 2'de. Pardon, Serbest Kürsü TV. 2 diyorduk ama TV dersek daha hızlı buluruz. Evet, TV. Serbest Kürsü TV daha rahat bulursunuz. Linke de tıklayıp muhteşem videomu izleyebilirsiniz. Video haberimiz. Tekrar söylüyorum, Serbest Kürsü TV yazın. Hemen yazıyorum. Evet, Serbest Kürsü TV yazı bulun. Yeni yayınım orada. Link var. Hemen tıklayın. Yeni yayınım orada. Bu gece bitmeyecek. Bu gece büyük bir savaş ve kıyamet var. İki küresel güçlerden birisi savaşıyor. Pakistan tabii ki burada sivil halka saldırıyor. Bu yayını mutlaka kaçırmayın. Bu yayını mutlaka izleyin. Bu yayın çok önemli. Bu yayın çok mühim değerli izleyenler. Gerçekten öyle. Evet, şu anda bekleyenler, hepinize sesleniyorum. Değerli kardeşlerim, Serbest Kürsü TV'ye gelin. Bütün yayın orada. Evet, bütün yayın orada. Serbest Kürsü TV hemen nasıl yazacağınızı bakın. Şu anda getiriyorum ekranlarınıza. Evet, Serbest Kürsü TV. Şu anda ekranlarınıza gelecek. Savaş çok çetin geçiyor. Çok büyük çarpışmalar var ve neler olacak göreceksiniz. Evet değerli izleyenler, şu anda izleyin Serbest Kürsü TV.
Evet, Serbest Kürsü TV. Hemen abone oluyorsunuz. Serbest Kürsü TV yazın. Çok iyi, muhteşem yayın orada. Bulamayanlar için şimdi canlı yayında link bırakıyorum. Videonun altında link olacak. Hemen abone olun. Yeni kanalımda muhteşem videoyu kaçırmayın. Savaşı an be an izleyin. Bütün bu savaş yeni kanalım Serbest Kürsü TV'de. Şimdi burayı kapatıyorum, oraya geçiyorum. Hepinizi bekliyorum haydi arkadaşlar. Yeni kanalım Serbest Kürsü TV. Hemen resmi de zaten ekranda. Serbest Kürsü TV yazıyorsunuz. 85.000 aboneye aşkın. Evet Sayın Reşat, hepinizi yeni kanalıma bekliyorum. Serbest Kürsü TV. TV. Linkini bırakıyorum, tıklayın. Bulamayanlar da isimden arasınlar. Serbest Kürsü TV. Haydi hepinizi yayınıma bekliyorum. O kanalıma bekliyorum. Yeni kanalıma bekliyorum. Bu yayını kaçırmayın. Hepinizi bekliyorum.